Bu, platformun kendisinin algoritmik sansür olarak adlandırdığı şeye karşı bir duruştur. Bu üç ilke bir araya geldiğinde, Next Social'ın sadece bir alternatif olarak değil, mevcut Silikon Vadisi modeline alternatif bir mimari olarak tasarlandığını görüyoruz. Bu, platformun kimliğini oluşturan en önemli unsurdur. Peki, bu iddialı vizyon kullanıcılarla uyum sağladı mı? Rakamlar incelendiğinde ilk cevap oldukça olumlu. Lansmanından kısa bir süre sonra Next Social, Apple App Store'da sosyal ağ kategorisinde bir numaraya yükselerek Telegram ve Facebook gibi küresel devleri geride bıraktı. Ayrıca Google Play Store'da da hızla üst sıralara tırmandı. Kullanıcı sayısı bu başarıyı doğruluyor. Platform, ilk haftasında yetmiş binin üzerinde kullanıcıya ulaştı ve kısa vadeli hedefin bir milyon kullanıcıya ulaşmak olduğu açıklandı. Ancak popülaritesi bireysel kullanıcılarla sınırlı değil. Platformun lansmanıyla birlikte dikkat çeken bir diğer gelişme, devlet kurumları ve siyasi figürler tarafından hızla benimsenmesiydi. Valilikler, bakanlıklar, R T Ü K ve T İ K gibi birçok resmi kurumun platformda hesap açması, Next Social'a önemli bir meşruiyet ve ağırlık kazandırdı. Bu durumu iki yönlü bir büyüme stratejisi olarak okuyabiliriz. Bir yanda, yerli teknolojiye ilgi ve medya ilgisiyle beslenen, organik veya tabandan gelen kullanıcı ilgisi var. Diğer yanda ise, kurumsal katılımla sağlanan, yukarıdan aşağıya bir meşruiyet dalgası var. Bu iki gücün birleşimi, platformun çok güçlü bir başlangıç yapmasını sağladı.